Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bir videoda yine beraberiz. Hep aynı şeyleri söylüyorum ama artık aklıma başka bir şey gelmiyor. Bugün de Cimşit köyündeyim. Kahramankazan Cimşit köyünde. Muhammed abimin bahçesi var. 40 tane ağacı var. Onu budadım. Macunladım. Arkadaşlar, budama yaptıktan sonra macunu mutlaka yapın. Bilek kalınlığındaki şeylere mutlaka yapın. Aşı macununu. Bakın her tarafa sürdüm ben. İlaçlamasını da yaptım. Bordo bulamacını. Makine şu. Bordo bulamacını yaptım. Şöyle ağaçları da göstereyim. 40 tane ağacı var. İrili ufaklı. Daha önceden budayan bir arkadaş var. Abimin arkadaşıymış. Bahçe sahibinin. Pek bilmiyormuş. Kimini düzelttim ama şekil budaması olmadığından bayağı bir zorlandım. Hayırlısı olsun. Allah'ım hayırlı ürünler versin. Evet. Burası da Cimşit. Şöyle göstereyim. Kahramankazan Cimşit Köyü. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.